Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da göreceğiniz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Sit Alt Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Etkili Katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Çılgın sayısal oto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 90 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz 1 adet de joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 şanslı numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir 90 numara serisi içerisinden 1 adet süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. 6 5 4 3 2 ve 1'i bilen kategorilere ek olarak süperstar numarasında doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz ve sıra geldi bu akşamın büyük ikrami miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 447.218.196 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili seyircilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 21.33'ü gösteriyor. Bizler şimdi Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet ilk makinemiz 90 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şanslı numara ne olacak? kine tarafından belirlenen ilk şanslı numara 69 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango tv youtube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 40 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 3. şanslı numara var. Üçüncü şans numara 20 oldu ve dördüncü şans numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları daha canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 46 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği beşinci şanslı numara var. Beşinci şanslı numara 78 ve sırada altıncı şanslı numara var. Makinemiz tarafından belirlenen 6. şanslı numara 80 ve evet ilk makinemiz joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplanı karıştırmaya devam ediyor. Şu bakalım joker numara ne olacak? Evet Joker numara 87 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 190 numara serisi içerisinden. Bir adet süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz elde çalışıyor. Tüm Türkiye tekrar bol şans diliyorum. Evet ikinci makinemiz süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Superstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. süperstar numara 38. Evet, iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 20, 40, 46, 69, 78, 80. Joker numara 87 ve süperstar numara 38. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 20'de Şans Topu ve 21.30'da Süper Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber şiboya canımızı ortaya olmak isterseniz sisalchance.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünce edek şimdi hoşça kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango şans oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango Herkesin şansı